Ülkemizde teknolojiye, uzaya veya bilime ilgisi olmayan insanların çoğu Elon Musk'ı Ankara'ya yaptığı ziyaret ile tanıdı. Dünyanın yaşayan en önemli mucidinin ülkemizi ziyaret etmesi zaten gurur vericiyken bir de ebedi ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kabrini, Anıtkabir'i ziyaret etmesi göğsümüzü ayrı kabartmıştı. Geçtiğimiz günlerde de uzaya kendi tasarladığı roketlerle yine kendi tasarladığı Tesla model arabasını gönderdi Elon Musk. Gerçekten hayallerinin peşinden koşan ve çılgınca hayallere sahip olan birisi. Bu videoda sizlere Elon Musk'ı tanıtmayacağım. Bu bilgilere internetten rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu videoda Elon Musk hakkında daha önce duymadığınızı düşündüğüm bilgilerden bahsedeceğim. Hadi gelin hep birlikte Elon Musk'ın bilinmeyenleri neler öğrenelim. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Güney Afrika'da doğan Elon Musk henüz on yaşında kendisini kanıtlamayı başardı. I B M tarafından düzenlenen özel bir sınavda en yüksek puanlardan birini alan Musk, programcılık konusunda başarıya ulaşacağının sinyallerini genç yaşlarda verdi. Elon Musk'ın annesinin biyografisi için anlattıklarına göre küçük Musk, anne babası onunla konuşurken onlara tepki vermek yerine uzaklara bakıyordu. Sağır olduğu kaygısıyla doktora götürülen Musk'ın bademcikleri bile alındı. Ancak hiçbir şey değişmedi. Ardından Musk'ın sadece gündüz rüyası gördüğü anlaşıldı. Annesi Musk'ın kendine ait ayrı bir dünyada yaşadığını söylüyor. Bugün buna bütün dünyanın tanık olduğunu görebiliyoruz. Musk'ın teknolojiye ilgisi daha çocukken başladı. Elon Musk yazdığı ilk video oyununun ufak tefek ancak Flappy Bird'den daha iyi olduğunu söylüyor. Oyunu bir P C dergisine beş yüz dolara satan Musk o dönemde henüz on iki yaşındaydı. Musk Güney Afrika'da geleceği olmadığını çok erken yaşta keşfetmişti. Silikon Vadisi'nden gitmeliydi. on yedi yaşında Kanada'ya taşındı. Ardından Pennsylvania Üniversitesi'ne transfer olarak A B D'ye geçiş yapmanın bir yolunu buldu. Musk'ın Pennsylvania Üniversitesi'nde harçlığını çıkarmak için girişi beş dolar olan ev partileri düzenlediği biliniyor. Ev partilerinde durumu kontrol altında tutmak için ayık kalmaya özen gösteren Musk hiçbir zaman iyi bir içici olmamış. Stanford'a başlar başlamaz internetin sağladığı fırsatları kaçırmak istemediğine karar veren Musk bin dokuz yüz doksan beş yılında okulu bıraktı ve Zip iki adlı online gazetelere harita servisi sağlayan bir şirket kurdu. Musk bin dokuz yüz doksan dokuzda bu yazılımı üç yüz yedi milyon dolar nakit ve otuz dört milyon dolarlık hisse senedi karşılığı Alta Vista'ya sattı. Robert Downey Junior Iron Man filminde Tony Stark karakterini Musk'tan esinlenerek canlandırdı. Robert Downey Junior iki bin yedide film çekimlerine başlamadan önce Musk ile birlikte SpaceX'i gezdi. Fazlasıyla azimli bir girişimci olan Elon Musk, Tesla şirketinin konferans salonunda bir uyku tulumu bulundurduğunu söylüyor. Elon Musk'ın belirtmiş olduğu konferans salonu tam olarak otonom arabaların meydana getirildiği üretim tesisinin bitişiğinde yer alıyor. Tesiste üretilen araçların kalitelerini incelemek ve üretim aşamasında meydana gelebilecek gecikmeleri engellemek için burada yatıp kalkıyor. Elbette ki Musk'ın bu çabaları Tesla markasını kısa sürede dünyanın en başarılı elektrikli araba üreticilerinden bir tanesi haline getirdi. Son zamanların en zengin isimlerinden biri için inanması oldukça zor olsa da Elon Musk bir zamanlar korumalı bir kıyafet içerisinde kimyasal atıkları küreme işinde çalışıyordu. Bu zorlu iş Musk'ın bugüne kadar kalkışmış olduğu girişimlerinde daha sıkı çalışmasına ve konsantrasyonunu hiçbir zaman kaybetmemesine ön ayak olmuş. Haftada yaklaşık yüz saat boyunca atık küreyerek geçimini sağlayan Musk halen daha bazı zamanlar Tesla fabrikasında ufak tefek temizlik işleri yapmaya da devam ediyor. Birçoğumuz Silikon Vadisi'ndeki teknoloji girişimcilerinin fazlasıyla zengin oldukları üzerine yorumlar yaparken bu büyük başarının sıkı bir disiplin ve zorlu bir mücadele gerektirdiğini göz ardı etmiş olabiliriz. Sosisli sandviç ve portakallardan oluşan yemek menüsü için günlük sadece bir dolar harcayan Musk inanılmaz derecede birikim yapmayı başardı. Anlayacağınız Musk ne kadar zengin olursa olsun tutumlu bir insan. Birçok teknoloji girişimcisi hayallerini finanse edebilmek için çekirdek ve kitle sermayesi arayışına düşerken Elon Musk kendi girişimlerini kendisi finanse ederek tek başına büyük başarılara imza atıyor. Başarılı girişimleriyle kazanmış olduğu paraları diğer hayallerine aktaran Musk bu riskli durumun üstesinden kolaylıkla gelebiliyor. SpaceX ile ilgilenen yeteri kadar yatırımcı bulamadığı için tüm varlığını bu işe aktaran Musk bütün gelirini kaybetmesi pahasına da olsa hayallerini kendi finanse ediyor. Elon Musk'ın bilinmeyenlerine indiğimiz bu videoyu yine Elon Musk'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Çok fazla çalışın. Haftada en az seksen veya yüz saat çalışın. Böylece başarı oranınızı geliştirin. Diğer insanlar haftada kırk saat çalışıyorsa bile onların bir senede yaptığı şeyi siz dört ayda yapacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.